E, cemaatler konusu farklı başlıklarda Türkiye gündemine geliyor. E, tabii Fethullah Gülen'in en uç noktada e, Türkiye'ye yaşattıkları malum. E, başka örneklerle devam etmek istiyorum. Adana Aladağ'da Süleymancılar Tarikatı'na ait e, bu yatılı Kur'an kursunda yanan, yanarak e, kaybettiğimiz kız çocuklarının acısı hala kalbimizdedir. Son olarak Uşşaki Tarikatı lideri e, Fatih Nurullah'ın on iki yaşındaki bir kız çocuğuna cinsel tacizde bulunduğu iddialarının acısı hala yüreğimizdedir. Şimdi siz de tarikatları ve cemaatleri yakından tanıyan bir kişisiniz. Burada devlet kontrolü getirilmesi söz konusu mu? Ben ülkemizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün sözleriyle de bir alıntılama yapmak istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, müritler, meczuplar memleketi olamaz. Biz tekke ve zaviyeleri din düşmanı olduğumuz için değil, bilakis bu tip yapılar din ve devlet düşmanı olduğu için yasakladık diyor ve bu konuda da otuz Kasım bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde altı yüz yetmiş yedi sayılı tekke ve zaviyelerin kapatılması kanunu e, hepimizin e, bildiği bir konu. Şimdi siz cemaat ve e, tarikatlerin e, yasaklanmasını düşünüyor musunuz? Ya da tam aksi yönde hareket edip soru gelsin. altı yüz yetmiş yedi sayılı tekke ve zaviyelerin kapatılması yasasını kaldırır mıydınız?
Şimdi burada tabii demin söylediğiniz Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili konuyu bizim yakın bir akrabamız geçtiğimiz aylarda <laughs> gündeme getirdi. Dedi ki ya biz yıllarca Atatürk bu konuda dine bir takım mesafeleri var. E, dini e, gelişmeye engel olmak için sanki kapattı diye yorumladık. Şimdi dedi cemaatlerin, tarikatların birçoğunun haline bakıyorum da meğerse aslında böyle bir sebebi de varmış. Şimdi siz okuyunca <laughs> aklıma geldi. Şuraya geleceğim. Şimdi doktorun yarımı nasıl insanı canından ederse asli işlevinden, asıl fonksiyonundan sapan bu gibi yapılar da hem toplumun başına dert olabiliyor hem devletin başına dert olabiliyor. İşte söylediğiniz asla kabul edilemeyecek ahlaki zafiyetler ve bir de bunun kötü yanı dini bir yapı olarak bunlar olunca bütün dindar, bütün Müslüman, yani bütün yaşların, kuruların yanında yaşların da yanmasına vesile oluyor. Bütün dini inancı, bütün insanları da töhmet altında bırakıyor. Gerçekten de çok üzücü. Yani bir kısmında bir holdingleşme ve tamamen iktidara bir bileşen olma, entegre olma, iktidarın destekçisi olma durumunu maalesef görüyoruz. İşte mesela biz bir yerde şahit olduk. Belediye başkanı diyor bize dört yüz metrekare inşaat iznimiz varken sağ olsun iki bin metrekare inşaat izni verdi. Külliyemizi yaptık. Ve hemen sonrasında da bir seçim vardı. O ziyaretten sonra dedim ki yanımdakilere, yani bu hocamızın bu seçimlerde iktidarın aleyhinde bir oy vermesi mümkün mü? Yani birçok faydalar sağlıyorlar, ihaleler alıyorlar. Ancak tabii Osmanlı döneminde gerçek işlevindeyken bunlar Bir e, adaleti dünyaya hakim kılan devlete şuurlu, inançlı, sadık, samimi, Müslüman tebaa yetiştirme noktasında ahlaki, manevi kalitesi yüksek tebaa yetiştirme konusunda çok önemli tabii rol oynadılar. Ancak tabii işlevinden uzaklaştığı zaman son derece büyük sıkıntı oluyor. Bu tabii bütün toplumdaki maalesef e, dejenerasyonla da ilgili.
otuz saniye daha veriyorum.
Biz onun için Yeniden Refah Partisi olarak kaliteli nesil yetiştireceğiz. Ahlaki ve manevi kalitesi yüksek, bilimsel ve teknik kalitesi yüksek nesil yetiştireceğiz diyoruz. Böyle bir dönüşüm, böyle bir nesil yetiştiği zaman zaten bu gibi insanların fırsat bulması mümkün olmaz. Bu gibi yapıların da asli işlevine dönmesi mümkün olur.